Kuruma mal edilemeyeceğini, tüm kurumu lekeleyemeyeceğini ve aynı şekilde gerekli temizliği hassasiyetle yaptıktan sonra yine silahlı kuvvetlerimizin bizim en değerli kurumlarımızdan biri olduğunu, olacağını da vurgulamak için, ülkemizin, milletimizin birlik beraberliğinin devamı için bu sinsi kalkışmanın, darbe girişiminin tekrarının olmaması için, gerekli tedbirlerin bundan sonrası için de alınması için, birlik beraberliğimizin, dayanışmamızın artması için bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Tüm siyasi parti, kuruluş, kurum, kuruluşların temsilcileriyle, muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileriyle hep birlikte geldik. Kuruluşlarımıza sahip çıkmamız için, iyi bir örnek olması için, tüm Türkiye'ye yanlış anlaşılmalara vesile sebep olmaması için bu ziyaretin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah.
Milletinin geleceğine hizmet eden değerli komutanlarımıza, Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu arkadaşlarımıza, milletimiz adına, memleketimiz adına bir teşekkür ziyareti gerçekleştiriyoruz. Ve böyle bir kalkışma yaşatmasın. Çünkü geçmişte bu girişimler ülkemizi geriye götürdüler. Biz istiyoruz ki millet olarak ülkemiz kalkınmaya, gelişmeye devam etsin. Hizmetlerimizle konuşulalım. Darbelerle, bu şekildeki kalkışmalarla konuşulmayalım. Millet olarak asil bir duruşla Türkiye'nin her yerinde bu kalkışma bastırıldı. Toplumun her kesimi, bütün siyasi partilerimiz, efendime söyleyeyim, sivil toplum kuruluşlarımız inisiyatif aldı. Gerçekten bir civan mertlik örneği göstererek bu kalkışmaya prim vermediler. Bizler göz bebeğimiz olan silahlı kuvvetlerimizi, ordumuzu gönlümüzün müstesna bir yerinde hep muhafaza ettik, hep muhafaza etmeye devam edeceğiz.
Askerimizi, asker ocağını peygamber ocağı olarak bilen bir kültüre mensubuz. Biz gece yataklarımızda rahat uyuyorsak onu Türk Silahlı Kuvvetlerimize borçluyuz. Bu girişimleri gerçekten hem ordumuzda hem polisimizde boşa çıkaran vatanperver Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün personellerine milletimiz adına, hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Şahsında Garnizon Komutanımız Sayın Nuri Dilek Bey'e bir ziyaret gerçekleştirdik. Komutanımıza bütün silahlı kuvvetlerimiz adına çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun duruşunuzdan dolayı, vatanperverliğinizden dolayı, gerçek bir Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olduğunuzdan dolayı, millet bilinciyle, devlet bilinciyle, devlet terbiyesiyle, ordu disipliniyle kendini gerçekten yetiştirmiş bir komutanımız. Teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle bir şey bir daha başımıza gelmez diyoruz. Ülkemizin ordusuyla, yargısıyla, belediyesiyle, bütün kurum kuruluşlarıyla hizmetinde olduğumuzu da buradan ifade etmek istiyor. Teşekkür ediyorum.